Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, cennet papağanlarımız vardı biliyorsunuz, daha yeni getirdik. Bir hafta falan oldu. Dişisi rahatsızdı, e, onu kurtaramadık maalesef, dişiyi kaybettik. E, erkeğini de tekrardan aldığımız yere geri verdik arkadaşlar. Zaten e, bildiğimiz bir abimiz de, ona tekrardan geri gönderdik. Boşta kalan kafese tepeli mantolu bir dişim vardı rahatsız, onu aldım arkadaşlar. Şu an burada ona tedaviye başlayacağız. E, bu da yuvada çok yattığından beslenememiş. Hani ona da artık bir takviye geçeceğiz. Yarın kendi evde yapmış olduğum kuru mamadan takviye edeceğim kuşlarıma. Bütün kuşlara vereceğiz. E, bu arada Sultanın yumurtasına yatan dişi muhabbet kuşumun bugün kendi yavrusu çıktı arkadaşlar. Bugün derken daha yarım saat falan anca oluyor. Yavrunun sesi geliyor şimdi. Hatta bakalım. Hiç bakmadım, sizle beraber bakacağım. Belki de yumurtanın içinden bağırıyor hayvan. Şu an ses geliyor yalnız. Kaldıracağım seni, kalk bakalım. Evet, çıkmış arkadaşlar. Bu sefer de kendi yavrusunu çıkarttı. İlk yavrumuz çıktı arkadaşlar. Ee, ayın üçünde gelmişti ilk yumurtamız. Ayın yirmi biri. Bugün de ayın cidden tam yirmi biri, hayvan tam yirmi birinci günde yavrusunu çıkartmayı başarabildi arkadaşlar. Tam on sekizinci günde yavrumuz çıktı. Devamı da gelecek. beş yumurtamız dolu. altıda beş yaptılar arkadaşlar. Diğer yumurtalarımız da dolu. Bunun yavrularından bekleyen çok kişi var ama iki tanesini ben kendim ayıracağım. Ee, ve buradaki yuvadaki kuşlarla belki eş olarak ayırabilirim. Damızlık adayı olarak. Hani bu yuvanın yavrusuyla buradaki yuvanın yavrusunu birbirine kıracağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, bunun çıkarttığı yavru sultan şu an nerede arkadaşlar? Bu da yatıyordu ama ben bunun yavruları da çıkacak diye bunların yavrularını riske atmak istemedim. Hani o birazcık daha büyüdükten sonra bunların ezilme şansı çok fazlaydı arkadaşlar. Belki yavruya bakma, bakmama gibi durumlar olacaktı. O yüzden sultan yavrusunu burada bırakmak istemedim. Daha önceden böyle olay zaten başımıza geldi. Buradaki spangle dişimiz e, sultan yavrusuna yatmıştı üstüne. Bakın buradaki yeşil dişimiz de sultan papağanı yumurtasına yatmıştı ve yavruyu gayet güzel bir şekilde e, çıkartmıştı yumurtadan. Bakımı güzeldi yani. Bu dişimiz de aynı şekilde yaptı. Şu an sultan yavrumuz buradaki sultan yavrularının aralarında. Buradaki sultan yavruları çok büyük. Buradaki sultan dişisiyle erkeği yavruları, yavruyu beslemiyor. O yavruyu kendi yavrularını besliyorlar. E, maksat ne için koyduk biz buraya? Yavru vücudu, vücut sıcaklığını koruyabilsin, sıcak dursun. Beslemesini biz zaten kendimiz yapıyoruz. E, şu an saati sizlerle beraber bakalım. Burada bu saat on beş yirmi dakika falan geri, hatta yarım saat de olabilir arkadaşlar. Şu an saat on iki buçuğa geliyor. Burası yanlış. Hani bu saatlerde falan yavruyu besleyip yatıyoruz. Sabahleyin kalktığımız zaman tekrardan besliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yavrumuzu, gözükecek mi bilmiyorum ama. Anne baba burada.
Arkada diğer yavrularımız var. Küçük yavrunun sadece sesi geliyor. Acıkmış. Hatta kendini de görüyorum şu an ama heh, arada bakın. Sadece popo, popo kısmı gözüküyor. Bakın alttan girmeye çalışıyor arkadaşlar. Flaşsız çektim, gözükmüyor belki ama. Yani yavrular onu sıcak tutuyor. Vücut sıcaklığını koruyorlar. O yumurta da boş yumurta. Yuvayı sahiplensinler diye, hani yavruyu belki beslerler diye ben koydum arkadaşlar. Ee, bu arada yakın zamanda yeni kuşlarımız gelecek. Bir takım muhabbet gelecek arkadaşlar. Bir tane de dişi muhabbet gelecek. Onları geldiği zaman eşe atacağız. Kafeslerimizin çoğu zaten boşalacak. Yumurtlamayan dişlerimiz var. Onların bir tanesi şuydu. Kafeste rahatsız olan dişimiz. Buradaki erkeğin yanındaydı. Onun yerine yeni gelen e, dişilerden birini atacağım. Aynı zamanda bu Japones'te birazcık daha bekleyeceğim. Olur, eğer olmazsa bunun da e, eşini alıp yerine başka bir dişi koyacağım. Buradaki dişinin bir sıkıntısı yok. Bu dişi yumurtluyor ama e, bu alttaki erkek de yumurtluyor. Olmazsa bunları tekrardan kavuşturacağım. Bir araya getireceğim. Hani şu an düşüncelerim o yönde. Sultan papağanı yavrumuz sağlıklı, hiçbir sıkıntısı yok. Ee, dediğim gibi gece yatmadan önce besliyoruz. Bir de sabah kalktıktan sonra besliyoruz. Gün içinde de üç saatte falan beslemesini yapıyoruz arkadaşlar. Şu an gidişat gayet güzel. Sadece elle besleme mamam bitmek üzere. Onun siparişini verdim ama ne zaman gelecek inanın bilmiyorum. Çünkü bu ara kargolarda bayağı bir yoğunluk var. Ee, ürünler, verdiğimiz siparişler birazcık geç geliyor arkadaşlar. Yem siparişi verdim dört beş gün önce, hala elime ulaşmadı. Yem de bitmek üzere. Birazcık siparişi geç verdik. Bizde de hata var ama dediğim gibi kargoda yoğunluk var. Onun mamasını artık bir şekilde buradaki üretici arkadaşlardan falan tamamlayacağız. Yemi de öyle yaparız büyük ihtimalle ama sıkıntı çekmeyiz. Hiç olmazsa kendi yapmış olduğumuz mamamız var, kuru mamamız. Ondan veririz. Sultanımız yumurtlamadı. İki tane erkek sultan bulsam, hani beni zorlamayacak şekilde bir fiyat olursa direkt alacağız arkadaşlar. İki tane dişi sultanımız var çünkü boşta kalan. Onları almayı düşünüyorum. Şimdiki yavrusu olan diğer takımlarımıza bakalım arkadaşlar. Yavru bakalım birazcık da. Pardon. Bir yanlışlık yaptık. Heh. Buradaki yavrunun biri büyük ihtimalle gri geliyor arkadaşlar. O da şu yavrumuz. Diğer yumurtalar e, boş. Bu kuluçka böyle geçti. Bir daha kuluçka da dolduracaktır. Bunların da ikinci kuluçkası ama yok, alt tüyleri mavi geliyor bakın. Buradan rengini belli etmiş hayvan ama bu göğüs tarafı mavi gibi durmuyor. Beni şaşırtan o göğüsü gri duruyor, kuyruk altı mavi duruyor. Bunun rengini ben cidden çözemedim. Normalde bu boyutlardayken rengini tahmin etmemiz lazımdı ama bizi bu şaşırtıyor arkadaşlar ama büyük ihtimalle bu gri geliyor ya. Ne bileyim, çok değişik bir rengi var. Belki de Texas, Texas gelebilir. Bakın o da olabilir bak. Texas atarlarsa direkt ayırırız. Hani demek istediğim, hani demiştim ya yuvalardan yavru ayırıp damızlık olarak ayıracağım. Bu yuvadan bir yavru ayıracağım diyelim. Buradan dişi mi ayırdım? Diğer yuvadan erkek ayıracağım arkadaşlar. Bunları büyüdükten sonra birbirine eş olarak vuracağız. Hani daha iri, daha güzel yavrular alabilmek için bu işlemi yapıyoruz tabii ki. Başka bir anlamı yok. Ee, Sultan papağanlarından şu an iki tanesi satıldı. İki tanesi kaldı. Bir tane lutino, bir tane grey yavrumuz kaldı arkadaşlar. Almak isteyenler Instagram adresinden bizlere ulaşabilirler. Instagram adresi de videonun açıklama kısmında bulunuyor. Oradan bakıp bize yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şu yanlışı sürekli yapmasak. Bu yuvaya tekrardan bir bakalım. Bu arada mor yavru bekleyenlere de müjdemiz var. E, alt yuvadaki yavrumuzun bir tanesi mor geliyor. Kesinleşti arkadaşlar. Kanat uçları e, mor patlamış tüyleri. Sizlere onu da gösterelim. Annemiz yatıyor yavruların üzerinde. Bakın bu. Bu mor geliyor arkadaşlar. Diğerine de bakacağım sizler için. Sımsıcaklar. Cidden bayağı güzeller. Bakın kanat uçları mor patlamış. Lila gibi arkadaşlar. Bayağı bir bekleyen vardı bu mor yavrudan. Bir ara e, bu dişimiz altı yavrunun beş tanesini mor atmıştı. E, o zamanlardan bekleyenler bile var hala ama elime de pisledi şu an hayvan. Her neyse. Bunun rengi ne? Bunun rengi mor değil. Bu büyük ihtimalle babası gibi bir şey olacak. Babası da rengarenk bir şey arkadaşlar. Babamız da şurada. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şu kafesler hayırlısıyla bir evimize gelseydi şu sultanları tekli kafeslere çekeceğim artık. Salmada sultan bırakmayacağım. Eş atmayacağım sultanlar kalacak sadece salmada arkadaşlar. Onun harici bütün sultanlarım e, tekli kafeslere geçirip kızışmalarını bekleyeceğiz orada. Daha sonrasında da eşlerini atıp yavru yumurta alacağız. Bu dişimizde birazcık kırgınlık var evet. E, beslenmeme kaynaklı da olabilir. Çünkü dediğim gibi bu yuvada çok yatıyordu. E, popo kısmını kontrol ettim yumurta var mı diye. Herhangi bir yumurta falan yok arkadaşlar. Geldiğinden beri yumurtlayamıyor hayvan. E, çiftleşiyor ama yumurtlamıyor, öyle söyleyeyim sizlere. E, bu erkekle bayağı bir çiftleştiler. Bu erkekten başka bir erkekle de çiftleşmedi açıkçası. Diğer erkekleri pek hoşlanmadı. Sadece kendini beslettiriyordu. Onun haricinde dediğim gibi çiftleşme olmadı. Ama dediğim gibi yumurtlayamıyor yani öyle bir sıkıntımız da var. Yarın güzel bir mama yapacağım bunlara. E, zaten videosunu da büyük ihtimalle çekerim. E, bu videomuzun konusu da cennetlerden bir tanesini maalesef kaybettik. Ama buradaki dişimizin de yavrusu oldu arkadaşlar. Bakın ilk sultan papağanının yavrusunu çıkartmayı başardı. Şimdi de kendi yavrusunu çıkartmayı başardı ama yavru yeni çıkmış. Kursağı boş, henüz beslememişler. Yarınki mamadan sonra o kursağı iyice bir şişirirler. E, iki gün sonra da diğer yavrumuz çıkacak. O da ayın beşinde yumurtlamış zaten. Birazdan yumurtadan çıkış tarihini de buraya not alacağım arkadaşlar. İlk yavrumuz sağlıklı bir şekilde çıkacak. Ee, yeni gelen kuşlardan da bir tanesinde e, bir dişimize kefilim. Hani istediğimiz erkekle eş attığımız zaman yumurtlayabilecek e, kalitede bir kuş. O da zaten benim kendi ürettiğim kuşlardan arkadaşıma vermiştim. Tekrardan bana getiriyor arkadaşlar. E, çok eskilerden takipçilerimiz varsa e, o yavrumuz da hangi takımın yavrusuydu onu söyleyeyim sizlere. Mor bir dişim vardı. E, yanında da tek renk sarı erkeğim vardı arkadaşlar. Lila beyaz yavru atıyorlardı. O zaman da sarı yeşil ama normal bir sarı yeşil değil. Çok değişik bir sarı yeşil e, kuş atmışlardı. Onu arkadaşıma vermiştim. O tekrardan bana geliyor. O takımın yavrusu yani. Morla sarı erkeğim vardı. Mor ve sarı diye not alıyorduk hatta. Onun yavrusu gelecek. iki, iki buçuk, üç yaşlarında. E, ve yavru yumurta garantili bir dişi. Onu da artık geldiği zaman boştaki bir erkeğe eşe atmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle Japoneslerden birini atacağım ama. Yani şu an fikrim o. Hiç değilse tepeli mantolu bir yavru almak istiyorum arkadaşlar şu Japoneslerden artık. Japoneslerden henüz bir yavru alamadım. Ee, bu şansımızı Japoneslerde artık kırmak istiyorum. Şunlar çıkmışken yuvayı son kez gösterelim ve videomuzu da bitirelim. Güzel haberler yavaş yavaş geliyor arkadaşlar.
Diğer takımımızın da yavruları çıktığına göre şimdi bekleyebiliriz. beş yavrumuz daha, dört yavrumuz daha gelecek oradan. altıncı yumurtayı tekrardan bir kontrol edeceğim. Normalde dolmuş olması lazımdı ama büyük ihtimalle o yumurtamız boş. Artık e, ondan bir şey beklemiyorum. Bu erkeğimiz bayağı bir toparlandı. İlaç takviyem var şu an. Vitamin takviyem var. O bittikten sonra bunu eşe atacağım arkadaşlar. O zamana kadar eşe atmayacağız. Bunun yanında eşe atacağım dişimiz de e, salıncakta bakın şu sağdaki yeşil. Yem yeşil değil de böyle su yeşili gibi olan renkli. Hemen göstereyim. Şunu, şununla eşe atacağız. Sağlam güzel yavru vereceklerdir. Ee, sultanlarımız da gayet sağlıklı. Bakın orada yavrumuz var. Çok boğazına düşkün. Durmadan yemiyor. Ne zaman gelsem buraya salmada bir tek o yemiyor. Onun haricinde diğer kuşlar salıncakta, tüneklerde birbirleriyle oynuyorlar. Bu dişimiz de tüyden çıktıktan sonra eşe atılacak. Çok ağır tüyde. Hani bunlar eşe atılacak arkadaşlar. Daha eşe atılacak kuşlarımız var ve gelecek kuşlarımız da var. Geldikleri zaman videolarını çekeriz. Daha fazla uzatmayalım. Videomuzu burada bitirelim. Bir kötü bir iyi haberimiz oldu. Cennetlerin dişisini kaybettik. Erkeğini tekrardan gönderdik. Yavru alamadık. Maalesef kanalda göstermeyi çok isterdim sizlere onlardan yavru alıp. Diğer güzel haberimiz de arkadaşlar, buradaki beklediğimiz takımımızın yavrusu çıktı. Evet, e, videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.